Selamun Aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti hepimizin üzerine olsun. Allahu Teala hepimizi bütün kötülüklerden, fenalıklardan korusun sevgili din kardeşlerim. Evet, konumuz öğrenilen ilimle amel etmemek. Yani öğrenilen ilimle amel etmemek konumuz. Bakalım bize niye böyle demiş. İlim öğrenmek insan için yeterli değildir. Bir kimse ilim öğrenip alim olsa da onunla amel etmezse neuzu billah, o kimse büyük bir vebal altındadır sevgili dostlar. Çünkü insan ilmi Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini yerine getirmek için öğrenir. Bunları öğrendiği gibi öğretmekle de mükelleftir. Evet, şayet öğrenmiş olduğu ilmi başkalarına öğretmezse kıyamet gününde o insanlar yakasına yapışacaklardır. Nitekim Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede hani Allah kendilerine kitap verilenlerden onu mutlaka insanlara açıklayacaksınız, gizlemeyeceksiniz diye söz almıştı. Ali İmran Suresi 87. ayeti kerime. Evet, yine de onlardan bir cemaat bile bile gerçeği gizlerler. Bakara 146 buyurmuştur Yüce Rabbimiz. <clears throat> Unutmamak lazımdır ki <clears throat> söylenmeyen bilgi harcanmayan hazineye benzer. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Her kim bir ilmi bilir de onu gizlerse Allah kıyamet gününde o kimsenin ağzına ateşten gem vurur. Yani öğrendiğin ilmi başkalarına ne yapacaksın? Aktaracaksın. Çünkü senin ilminden Müslümanlar, ümmeti Muhammed yararlanacak. Onlar da bir şey öğrenecekler ve bilgi sahibi olacaklar sevgili din kardeşler. Unutmamak lazımdır ki söylenmeyen bilgi harcanmayan hazineye benzer. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. İlmin kalpteki durumu paranın eldeki durumuna benzer. Onu isabetli yerlerde harcayıp menfaat elde etmek de mümkündür. Uygunsuz yerlerde harcayıp zarar görmek de mümkündür. Yani paranı diyor hem Allah yolunda harcarsan ne olur? Daha iyi olur. Ama uygunsuz yerlerde de harcarsan ne olur? İyi olmaz. Burada bunu söylemek istiyor. İnsanların en cahili bildiği ile amel etmeyen kimselerdir. Böyle kimseler kıyamet gününde şiddetli bir azaba müstahak olacaklardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde insanların en şiddetli azaba uğrayacak olanı ilmi kendisine fayda vermeyen alimdir diyor. Alim.
Evet arkadaşlar, alim olmak da kolay değil. İnsan ilmiyle amel etmedikçe alim olamaz. <clears throat> Nitekim Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede kendilerine kitap yükletilen sonra onu taşıyamanların durumu <clears throat> koca koca kitaplar <clears throat> taşıyan merkebin durumu gibidir. Cuma suresi 5 buyurmuştur. Yani bu da ne ayeti kerimede. Hem hadislerimizle hem de ayetlerimizle bunları öğrenmek mümkündür sevgili din kardeşlerimiz. Hazreti İsa aleyhisselam şöyle demiştir. İlim öğrenip bu ilmiyle amel yapmayan kimseler gizli olarak zina yapıp daha sonra hamile olduğunda zina yaptığı ortaya çıkan ve bundan utanç duyan kadın gibidir. İlmiyle amel etmeyen kimseler kıyamet gününde bütün insanlara teşhir edildikleri zaman aynı zina yapan bu kadın gibi utanç duyacaklardır. Onun için bütün bunlara bakarak insan bir kelime dahi öğrense ilk önce o kelime ile amel edip sonra da diğer mümin kardeşlerine öğretmeye gayret etmelidir. <clears throat> Bu niye benziyor arkadaşlar? Kişi diyor kendinden bilir işi. Alimin ve ilmin fazileti. <clears throat> Alim. Arkadaş, alim kimdir? Önce bunu bir öğrenmeye çalışalım. Allahu alimler Allahu Zülcelal'ın yanında çok makbuldürler. Onun için bir ayeti kerimede Allah sizden iman edenlerle kendilerine ilim verilenlerin derecelerini artırır. Mücadele 11 buyurmuştur. Yani Mücadele suresinde. Yani ne bunlar? Hep Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle bunlar sabittir arkadaşlar. Başka bir yerden bir şey aramaya, araştırmaya gerek yok. Açın Kur'an'ı öğrenin. Açın hadis kitaplarını öğrenin yani.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde alimler peygamberlerin varisleridir. Buhari buyurmuştur. Tabi bu ayet ve hadis şeriflerde bahsedilen alimler ilmi ile amel eden ve diğer insanlara da bu ilimlerinden öğreten alimlerdir. Bu alimler hem kendilerine hem de başka insanlara menfaatlidirler. Onun için Hasan-ı Basri radıyallahu anh eğer alimler olmasaydı insanlar hayvan gibi olurlardı demiştir. Değil mi? Lokman-ı Hekim de oğluna şöyle nasihat etmiştir. Oğlum, alimlerle otur. Onların meclislerinden ayrılma. Çünkü Allahu Zülcelal nasıl yağmurla toprağa hayat veriyorsa ilim nuruyla da kalpleri diriltir. Bir kimsenin alimlerin yanında bir saat oturması tek başına bir sene ibadet etmesinden daha iyidir. Alimlerden şeytan dahi korkar ve kaçar. Çünkü alimler şeytanın hileler yaparak kandırdığı kimseleri ikaz ederek yanlışlarından çevirirler. Rivayet edilmiştir ki bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin kapısına gelince eşiğin önünde İblis'i gördü. Ey İblis, burada ne yapıyorsun diye buyurunca İblis dedi ki içeri girip şu namaz kılan adamın namazını bozmak istiyorum. Ama şu uyuyan adamdan korkuyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılan adamdan niye korkmuyorsun? Halbuki o ibadetin üzerinde Allahu Zülcelal ile münacaat ediyor. Uyuyan adamdan niçin korkuyorsun? Halbuki şu anda gaflettedir. Buyurunca İblis dedi ki namaz kılan cahildir. Bu yüzden onun namazını bozmak kolaydır. Ama uyuyan adam alimdir. Namaz kılanın namazını bozduğum zaman alim olan hemen onu ikaz ederek namazını düzeltir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki alimin uykusu cahilin ibadetinden hayırlıdır. İşte alimler bu kadar kıymetlidir. Alimler dünyada insanlar için kurtuluştur, hayır ve fazilet kaynağıdır.
Onun için alimlerin kıymetini bilip onlar ortadan kalkmadan istifade etmemiz lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allah ilmi insanlar içinden çekip çıkararak olmaz. Fakat alimleri öldürmek suretiyle ilmi alır. Böylece ortalıkta alim kalmayınca insanlar cahilleri önder edinirler. Bu kimseler kendilerine sorulan sorulara karşılık bilmeden fetva vererek hem kendilerini saptırırlar hem de <clears throat> başkalarını saptırırlar. Buhari buyurmuştur. Tabi bizden önceki insanlar ilmin ve alimin kıymetini çok iyi biliyorlardı. Onun için Hazreti Ömer radıyallahu anh demiştir ki, gecelerini namaz kılmakla, gündüzlerini oruçla geçiren 1000 abidin ölümü helal ve haram ilmini bilen bir alimin ölümünden daha hafiftir.
Işık girse şuraya bak. Dışarı balkondan bizimkiler görüyor da. Dur bak.
Buna bakarak biz de dinimizin üzerimizde kalması ve cennet yolunun üzerinde sağlam adımlarla yürüyebilmek için alimlerin kıymetini bilip onların ilimlerinden istifade etmemiz lazımdır. Şayet ilim öğrenip o ilimle de amel edersek imanımız kuvvetli olacağı gibi Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini yerine getirerek kendimizi cenneti alaya müstahak edip cehennemden de kurtarmış oluruz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde Allah her kimin hakkında hayır dilerse onu dinle, alim ve fakih kılar. Ahmet bin Hanbel Buhari buyurmuştur. Onun için daima ilim öğrenmek için çaba göstermemiz lazımdır. Çünkü ilim ehlinin üzerinde şeytanın bir nasibi yoktur. Bunun yanında ilim ehli olan kimse başkalarının hidayetine de vesile olmak suretiyle büyük bir sevabın sahibi olur. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vallahi Allah'ın senin vasıtanla bir tek kişiyi hidayete erdirmesi senin hesabına kırmızı renkli deve sürüsünden daha hayırlıdır. Müslim buyurmuştur.
Netice olarak cahilin ve öğrenilen ilimle amel yapmayıp başka insanlara da anlatmamanın Allahu Zülcelal'ın rızasına giden cennet yolunun üzerinde bir engel olduğu, ilim öğrenmenin o ilimle amel yapmanın ve başka insanlara öğretip Allahu Zülcelal'in yoluna dönmelerine vesile olmanın da cennet yolunun üzerinde bir rehber olduğu anlaşıldı. Bütün bu anlattıklarımız Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak için Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmaya çalışmak her mümine lazım olan bir sanattır. Bu sanat insanın elinde olmazsa kıyamet gününde perişan olur. Allahu Zülcelal'in huzuruna çıktığımız zaman Ya Rabbi ben bilmiyordum deme hakkımız yoktur. Çünkü bize her şeyi bildirmiştir. Öyleyse henüz elimizde fırsat varken ilim öğrenip Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini yerine getirmeye gayret etmemiz lazımdır. Allahu Zülcelal hepimize ilim öğrenip bu ilimle amel yapmayı ve başka insanların hidayetine vesile olmayı nasip etsin. Amin. Evet sevgili din kardeşlerim, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abonelik eklemeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Gurur kibir yapmayın. Bayram Özendi YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar.